İslam'ın şartını söyler misin?
Abi İslam'ın şartı güzel.
Abi sen bana sor, buyur.
İslam'ın şartını söyler misin?
İslam şartları abi kusura bakma. Yanlış şey. Söylerim de hepsi yanlış abi ya.
Yardımcı olurum ben sana.
Hiç abi ben girmeyeyim bu konuya. Bir de bizimkiler bayağı dindar. Ben biraz aileden uzağım. O yüzden şimdi çok ayıp olur. O zaman teşekkür edeyim ben sana abi.
Ben teşekkür ederim. İslam'ın şartlarını söyler misin?
Basit söyle ya.
Vallahi bilmiyorum abi.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum abi. He, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, bir de
Müslüman olmak için ne yapmamız gerekiyor?
Kelime-i şehadet.
Kelime-i şehadet getirmek.
Getirebilir miyiz?
Neyle başlıyor? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
İslam'ın şartını söyler misiniz?
İslam'ın şartı 5'tir abi. O kadarına vaktimiz yok. Biz kaçacağım ticaret odasına gideceğiz.
İslam'ın 5 şartını söyler misiniz?
İslam'ın 5 şartı. Yani abi.
Evet.
Söylüyorum. Hacca gitmek.
Evet.
Ondan sonra heyecanlandım biraz. Oruç tutmak, namaz kılmak. Ama zekat vermek. Bir tane daha kaldı. Zikir çekmek.
Zikir mi çekiyorsun?
Yok, pardon. Heyecanlandım da. Pas geçelim buna abi.
Yok, onu pas geçmeyelim. En önemlisi o.
Namaz kılmak, Oruç tutmak.
İlk şartı. İslam'ın ilk şartı. Müslüman olmak için bize ilk şart nedir?
Kelime şehadet getirmek.
Söyle, getirebilir miyiz?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
İslam'ın 5 şartını söyler misin?
Abi namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek. Abi arkadan info geldi. Bir tanesini de bilmiyorum.
Bir daha söyle. Namaz kılmak.
O da Allah'a iman etmek mi oluyor?
Bir daha söyle, yok.
Abi Namaz kılmak, hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek.
kılmak. Tamam, bir tane kaldı.
O da oruç tutmak.
11 ayın sultanı. Evet, oruç Teşekkür İslam'ın şartını söyler misin?
Oruç tutmak abi.
İslam'ın şartı.
Evet.
Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, kaza ve kadere gününe inanmak.
Evet, bunlar imanın şartı.
Evet.
Bir de İslam'ın şartı.
İslam, namaz, zekat, oruç, hac, kelime-i şehadet getirmek.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İslam'ın şartını söyler misin?
İslam'ın şartları mı? Namaz kılmak, hacca gitmek, zekat vermek, oruç tutmak. Boş anıma denk geldi ya. Boş anıma denk geldi ya.
Neyi söylememiz gerekiyor Müslüman olmamız için?
Kelime-i şehadet getirmek.
Evet, getirebiliyor musun?
Evet tabii ki de. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden Resulullah.